Motor yağı seviyesi kontrolü nasıl yapılır? Aracımız düz bir zeminde sabitlenir. Yaklaşık olarak 10 ila 15 dakika arası asgari durması gerekmektedir. Daha sonra motor kaputunu açıyoruz. Motor kaputunu açtıktan sonra yağ çubuğumuzun yerini görmemiz gerekiyor. Yağ çubuğunun yeri de zaten her araçta olduğu gibi sarıyla belirtilmiş. Buradan yağ çubuğumuzu çekiyoruz. Ve burada alt noktası ve üst noktası var. Temiz bir bezle yağ çubuğumuzu sildikten sonra en doğru veriyi göstermesi için tekrardan yerine takıyoruz. Tamamen yerine girdikten sonra yağ çubuğunu tekrar çıkarıyoruz. Yağ çubuğumuzu tamamen çektikten sonra gördüğünüz gibi iki tane çizginin arasında. Burada çizginin altında olması durumunda motor yağımız eksiktir. Yerine tekrardan eklememiz gerekiyor. Motor yağının eksik olması kadar fazla olması da motor parçalarına zarar vereceği için az önce göstermiş olduğum gibi motor yağı seviyesinin iki çizgi arasında olmasına özen göstermeliyiz.